Hocam
Sen de bana yardım edeceksin. Çekmeye başladın mı sen?
Başladım abi.
Tamam, iyi. Kaç yaşındasın?
17.
Ben sana bir şey yap. Ben sana sadece masaj yapacağım, biliyor musun? Hiçbir şey yapmayacağım. Kaça gidiyorsun?
Okulu bıraktım hocam. Tekte çalışıyorum. Evet.
Gerçekten mi?
Okul bıraktım. 11. sınıfa kadar geldim de bıraktım.
Şu sen de skapulayı sıksana. Bak.
Aa,
Ha, bak gördün mü? Hissettin değil mi girdiğini?
evet. Tamam mı?
Bak girdi, bitti. Şimdi birazcık ağrıyacak. Bak oynatabilirsin.
Hocam ne olursa olsun sabahtan beri ölüyorum.
Bak bitti. Bu kadar. Oturdu. Görmedin mi? Bak.
Hocam ben hissettim zaten.
Hissettin değil mi?
Hissettim. Evet.
Tık diye girdi.
Evet.
Şu an şöyle kaldır.
Yolda beni çok korkuttular ya.
Tamam dur bak. Benim ellerim sihirlidir, merak etme yani. Daha çekiyor musun? <laughs> Resmen kamera arkası gibi oldu.
Çekiyorum, hepsi çekiyorum. Senin kadar.
<laughs> Evet, videoyu çekilmek istedi.
Demek.
<laughs> Evet. Çok hızlı şey oturttuk ama hiç hissetmedin bile değil mi?
Evet hocam, Allah razı olsun ya.
Bak sana uyuşturucu bile vermedik yani.
Tamam.
<laughs> Şimdi seni bu velcro bandajı alacağız. Bandajı alacağız.
Tamam.
Şimdi kolunu birazcık oynat bakalım. İyisin ha, süpersin. Kaslarını göster. <laughs> Omzum oturdu yerine, güçlüyüm pozu. <laughs>